Kaç pasiyonu? 110. Kat bunu, şoför müzdadi ya. Arabalı bir tane. Yani. Tamam. <laughs> tamam. Benim bununla yeğenim öldü, biliyor musun? <laughs> Sen niye biliyorsun? Acık o zaman. Yapıyorum. Çok iyiyim ya. Yakın, yakın, yakın. ya. Kafam çok her zaman güzel. Şu anda güzel. Sen daha güzelsin ama. Ha <laughs> Yok artık ya. Ölmüş müydü zaten? İnşallah ölüdür yani. De yapılmaz gene de yani. <laughs> evet, İngilizce teacher'ların bir sosyete olma özelliği var. son bir var. kez bak diye aradım. Zamanlı, zamanlısın sen. Oğlum Murat, geçen bir kızla tanıştım, böyle bir şey görmedim daha önce. Ya kanka ben de istiyorum ya, Allah aşkına bana göstersene ya. Bak, Bak göstereyim. göstereyim. Seksi erkeklerle tanışmak için 5 tuşuna basın. O ne lan? <laughs> Saçmalama oğlum, reklam, reklam bunlar ben gay sütünü bunu yaptıktan sonra Ya Beş beş ne? Hayır beş beşin anlamını unuttum ben yine Ama çok güzel olmuşsun Nefis'in çok teşekkür ediyorum Unuttum eksi, Ben yine unuttum anlamını Her yayınlandı açıkları Evet ben yine unuttum Sır ortaya mı çıktı? Kaç kere anlatacağız ya size ne oluyor ya size anlatmanız ki hiç. Allah bir an geliyor kaç kere anlatacağız diyor ya. Elimde makas yok, şartlarımız az. Sütü böyle böyle kesiyoruz. Böyle böyle kestikten sonra ister istemez yırtılıyor. Şu kıvamı geldikten sonra sütü döküyoruz. Anladınız siktik sütü. Bu... Ya o. Deniz beş beş oluyor ya. Diyorduk abi şimdi. Ordu şey harita ha, şey var ya benim. Ben hazırım ha. Harita bulmaya ama ha. Hayır hayır hazırım lan Fall Guys. Tamam işte Hazır ben de harita çünkü şaşırdım ya. 15 dakikaya mı? 5 5. Haa. Sesimi yükseltmesin yazsanız ama. <laughs> Tamam tamam. Beş, beş. Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyor. Tamam abi şey tamam. <laughs> Moito yaptığı günden arkadaşlar bak. Beş, beş. Abi, abi, abi tamam tamam. tamam dedi. Delirdi <laughs> adam delirdi yemin ediyorum. Tamam dedim. dedik yani. <gülüyor> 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 tamam. Doğru bunu izlemiştik. <laughs> Bu ilk başta Ceyhan Belediyesi, Adana. 5-5 <laughs> Ya ne oluyor, ne, oluyor? ne ya? Beş, beş. Beş, beş deyip duruyorsun abi sabahtan beri. Ben demiyorum oğlum, sahibi sikeceğim senin ama Sahibi, <laughs> ananı sikeyim. <Lan. gülüyor> bu adam artık real time yapmaya başladı bu iş. <laughs> <laughs> çocuğu beni sen, kopyaladı ya. Sen yayında, sen yayında temizlik mi yapıyorsun ya? <laughs> evet, sana <of> koyayım. Çay <laughs> döktüm oğlum. Ne evet. yapıyor bir de? Ne, ne yapıyor ki? Çay döktüm o. 5 5. Çay mı beş, döktün? Ha, yaptı sayın siz kişi. I don't know how to Ne? Dayı. Ay çok kötü olmuş ya. Miza bak ya. Ben koronayım. Bunu kapat istersen. Korona mısın? Aha. <gülüyor> <gülüyor> Hasta mısın? Korona ya. He? Korona olmadı <laughs> Oluyor, Oluyoruz, evde oluyoruz. Niye kendine bakmayın? azdan az Ağızdan Az, az Çoktan çok gider. Ya <laughs> yok artık ya. dördüncü kedi, pardon üçüncü kediyi sahipleneceğim. Bak Allah söyledi. Üçüncü kedi, kediyi sahipleneceğim ya. Ay yine anladım ya. Ben de diyorum ne oluyor? Kafam bir topladım. İğrenç. Karının nerede olduğunu söyle bana bak bir daha sormayacağım sana. Durdurma diyen herkesi banla ekse. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Arkadaşım da olabilir. <laughs> dur, dur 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 durma. Dur dur mama. Ma. Hayır. Hayır, durdurma mama dediğiniz zaman bagını bulmuş olmuyorsunuz arkadaşlar. new vacuum cleaner and i wanted to show it to you guys because it's pretty cool because you don't even need to plug it in or anything it just comes by the sound of something hitting the floor so watch and now it'll come and it <laughs> what what Şimdi şu köpeği sev.

I do them Why <laughs> Alexander Mc- <McQu> HE'S <laughs> GONNA DO THIS TO YOU AND he's STILL DIE Oh <laughs> wow Hate this here with all the ice on in the booth at the gate outside when they pull up they give iPhone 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 Nah Ne yani ne mana ne anladım bundan ne anlamam gerekiyor iPhone'da muz denktir iPhone <gülüyor> iPhone <gülüyor> Lan bu kız şeyci değil mi? Neyci? Neyci bu kız? Deniz kıyafeti de sana çok çok Evet ya. O saf değil mi? Şu DPC kız değil mi ya bu? Ya tam iPhone yazmayın çete. Daha saçma sapan yorumlar kaçırıyorum sizin <laughs> yüzünüzden. iPhone.